Cumhuriyet döneminin ilk yıllarından bir romanla sizlerleyiz bugün de. Nedir bu roman? Memduh Şevket Esendal'ın Ayaşlı ve Kiracıları. Şimdi bu romanın en önemli özelliği Cumhuriyet dönemi Ankara'sının etnik yapısını bize yansıtması. Şöyle ki, şimdi Ayaş Ankara'nın bir ilçesi. Ayaş'tan bir adam, Ayaşlı diye geçiyor genelde romanda da. Bu kişi, uyanık bir kişi, Ankara'dan yeni yapılan bir binadan bir daire kiralıyor. Buraya kadar sorun yok. Kiraladığı bu 9 odalı dairenin her odasına da farklı kiracılar alıyor. Yani kendi kiraladığı evi kiraya veren bir uyanık şeklinde düşünebilirsiniz. Kiraladığı her odada da Ankara'ya çeşitli sebeplerle gelmiş kişiler var. Ama çok karışık bir etnik yapı. Şöyle düşünün. Ankara o dönem yeni başkent olmuş. Çeşitli göçler alan bir yer. Yani bir, memuriyet nedeniyle gelenler var. İki, işte büyük şehir ve başkent olduğu için fırsatlar diyarı diyerek gelenler var. Uyanıklar var, düzenbazlar var, cahiller var. Bu evi de şöyle düşünün. Her odası farklı birilerine kiraya verilmiş ama ortak kullanım alanları var. Yani salonda toplanıyorlar, mutfak aynı, işte lavabo, banyo aynı gibi düşünün. Ortak kullanım alanları olan 9 ayrı odada yaşayan tiplerin bir arada bulunmalarının anlatıldığı bir roman. Romanın anlatıcısı yine o odalardan bir tanesinde bulunan bankacı. Yani onun gözünden anlatılıyor romanlar. Bankacının anıları şeklinde kaleme alınmış. Kumar oynatan bir kadın var. Memur bir aile var. İşte dediğim gibi ticaret için ya da işte uyanık, çeşitli uyanıklıklar için gelmiş kişiler var. Bu kişilerin birbirleriyle ve kendi içlerinde yaşadıkları ilginç diyaloglar romanda etkili bir şekilde verilmiş. Romanın sonunda ne oluyor? Ayaşlı'nın bu yaptığı durum ortaya çıkıyor mu? Onu da romanı okuyanlar görecek.